Selamlar arkadaşlar, bugün bir koya gideceğiz. Bu arada ilk önce şunun açıklamasını da yapayım. Bu bir canlı yayın değildir. Bu bir ilk gösterimdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani chat canlı yayın değil. Chat'te bir şeyler yazabiliyorsunuz yani. Canlı yayın olmuyor. Bugün arkadaşlar Kumbükü'ne gideceğiz. Çok güzel bir yermiş. Öyle söyleniyor. O zaman hadi videomuza geçelim. Çantamızı hazırlıyoruz. Şöyle. Burada bir sürü eşyamız var. Buzluk. Çok ağır. Şu nasıl? Bir buna bakalım. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çok güzel manzaralar varmış. Öyle söyleniyor. Yani bunu taşırım ben. Bunu da taşırım. Evet, bu çok. Ben bunu böyle şöyle serçe parmağımla taşırım. Bakın, serçe parmak. Neyse, o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada buraya gelince şöyle bir risk var. Risk dediğim şey yani telefon faturasının yüksekliği. Yani arkadaşlar burasının karşısı Midilli olduğu için telefon faturasının gelmesi çok yüksek. Çünkü operatörler direkt olarak sizi Midilli'ye bağlıyor. Yani Yunanistan'a bağlıyor. Orası da yurt dışı olduğu için birazcık sıkıntı olabiliyor. İçin de telefonunuzun uluslararası dolaşımını kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu az önce söylemeyi unuttum.
Burada yine ateş yakmışlar. Burada da bir tane çömlek buldum. Şöyle. Şöyle şuradan kulpu kopmuş. İçi böyle. Şurada da aynı şekilde ateş yakmışlar. Burada çok ateş yakıyorlar herhalde. Şurada da galiba yine ateş yakmışlar. Kömür falan yok ama. Heh, bak. Şu taşı yerini değiştirmişler herhalde. Birazcık şurada hala. Bunlar kül mü bilmiyorum ama evet kül. Bakın. Kül. Hala. Var yani. Oo bakın bak. Kırık taş. Şöyle şuradan da çok iyi bir taş. Galiba bunun da yine yerini değiştirmişler. Bakayım bu tarafa. Oo evet, burası da yanmış. Şu da herhalde yine bunun iki tarafında kullanmışlar.
Şöyle denizimiz çok güzel. Şöyle 0, 1. Okey. Şöyle bir tane de fotoğraf alalım şuradan. Bir dakika. Şöyle fotoğraf da alalım. Bir daha şöyle alayım. Okey, bir tane daha fotoğraf aldım. Gelin şimdi. Şöyle. Ben de koşup koşup duruyorum ha. Arkadaşlar şu benim çok ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Yani çömlek. Çok iyi. Neyse.
Size gösteremediğim birkaç şey var size gösteremediğim. Dönüş yolundayız. Şimdi gideceğiz ve size gösteremediğim şeyleri göstereceğim. Yani videoyu kapatmayın derim yani. Sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar şu denizin güzelliğine bakar mısınız? Havuz havuz. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? En iyi açıdan çekiyorum şu an size. Havuz gibi. Çok iyi. Ağaçlar geride.
Otobüse bir
Şöyle. Evet, iki katlı otobüs. Arkadaşlar iki katlı otobüs şurada. Şu. Gidebiliriz.
Şey var, ATV var.
Arkadaşlar galiba inek bulduk. İnek mi bu anne?
Dana.
Danaymış.
Çok güzel suratı.
Boynuzları var. <laughs> Evet. Çok tatlı. Bay bay. Arkadaşlar bakın kırık evler var. Şöyle zoomlayayım. Aa, zoomlayamadım. Çabuk çabuk çabuk. Evet, şunlar görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şurada bir video var. O videoya gidebilirsiniz. Şurada abone ol kartı var. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz. Şurada da bir tane video var. O videoda gidebilirsiniz. Bay bay.